Ağzından kaçırma tamam mı Hasret ablanın?
Merak etme.
Geç bakalım Hançer Hanım.
Benim yanımda karıma geç şöyle demek doğru değil.
Karını çok düşünüyor olsaydın getirip de bu cehennem çukuruna atmazdın.
Çok hastaymış. Ölüyor kadıncağız.
Hasret abla, Cihan geldi.
Şimdi geliyorum.
Patlamaya hazır sırlar. Esma, Hançer ve Sıla'nın kontrolsüz duygusal tepkileri nedeniyle sırların ifşa olacağı kritik bir döneme girildiğini anlar. Hançer, Esma'ya karşı aynı anda hem açıklanamaz bir yakınlık hem de derin bir öfke hissetmektedir. Bu durum onu içinden çıkılmaz bir çatışmaya iter. Sıla, Hançer ile tartışmalarını tırmandırır, ancak öfkesinin temelinde Esma ile ilgili kendi çözülmemiş duygularının yattığını fark edemez. Cihan, gerilimi yönetemez hale gelir ve Hançer'in başına buyruk tavırlarına karşı ilk kez ciddi önlemler alır. Metin, intikam planlarıyla aileyi karıştırırken, Esma'yı farkında olmadan tehlikeye sürükler. Bölüm, Esma'nın gerçeği açıklamak üzereyken son anda geri adım atmasıyla ve yoğun bir duygu atmosferiyle sona erer.